Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündeminde de derbi maçı var. Derbi maçın havasına girmiş bir Fenerbahçe'den bahsedebiliriz. Kendi evinde oynama avantajını kullanmak istiyor Sarı lacivertli takım. Bunun için de hazırlıklarını yaptı. Eksik bölgelerin kimlerin oynayacağı belli oldu. 3 aşağı 5 yukarı. Tabii ki son dakika sürprizlerine her zaman hazırlıklı olmak lazım. Ama işte Cengiz mi, İrfan Can mı, Samet mi, Serdar Aziz mi, Fred'in yerine kim oynayacak gibi soruların yanıtlarını da sizlere açıklamaya çalışacağım. Hep söylüyorum, derbiler öncesinde her zaman sürprizlere açık olmak gerekiyor ama bilgi vereceğiz. İstatistiklerle ilgili biraz bilgi vereceğiz. Bunun dışında Fenerbahçe'de izlenecek oyuncular var. Birkaç tane oyuncuyu scoutlar izlemeye gelecek. Bunlar arasında Szymanski var ve Osayi Samuel Ferdi. 3 oyuncu da Fenerbahçe'de izlenecek oyuncular arasına girdi. Tabii böylesine dev bir derbi olunca otomatikman oyuncular da izlenmeye çalışılacak. Daha doğrusu izlenecek. Hatta şunu da söyleyelim. 5 kıtada 100 ülkede maçın izleneceğini de söylememiz, eklememiz gerekiyor. Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlamak isterim. Yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının bizim için değerli olduğunu hatırlatalım ve hemen bir sıcak haber, şu anda geldiği için haber söyleyelim. Fred'e Kayserispor maçında gördüğü kırmızı kart nedeniyle 3 maç ceza geldi. Bu da şu manaya geliyor. Biliyorsunuz 4 ve daha yukarı maçlarda ceza almış olsaydı, daha sayı fazla olsaydı <clears throat> bu takdirde diğer kategorilerde oynanacak müsabakalar da forma giyemiyordu. Ama şu gerçek var, 3 maç olunca, ki buna muhtemelen Fenerbahçe Tahkim Kurulu'nda da itiraz edecektir. Bu şartlarda Fenerbahçe'nin Fred'i Galatasaray maçında oynatacağını söyleyebiliriz. Ama hangi Galatasaray maçında? Süper Kupa'daki Galatasaray maçında Fenerbahçe formasını Fred'in giyeceğini vurgulayabiliriz. Bir anlamda işte bu maç test olacak. Diğer maçta da Fred'li bir Galatasaray <clears throat> izleme imkanımız olacak. Şimdi Bir kadrosundan bahsedeceğim Fenerbahçe'nin. Birkaç tane gelişme var. Ondan da sizlere bahsedeceğim. Fenerbahçe'nin Galatasaray maçına yönelik mesela primin olmadığını söyleyelim. Klasik primle devam ediyor. Ekstra herhangi bir prim söz konusu değil Fenerbahçe'de. Onu özellikle söyleyelim. Bir de Elif Elmas'ı söylemiştik. Elif Elmas'ın transferi kesinleşti. Böylece Fenerbahçe'ye gelecek olan paranın da değeri belirlenmiş oldu. 1,5 milyon euro gibi bir paranın geleceğini söyleyebiliriz. Hemen kadroya doğru dönelim bakalım ve bir de istatistiklere bakacağız. Sonrasında birkaç tane haberimiz var. Onları da yurt dışından, yani yabancı basına yansıyan haberleri <clears throat> sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe'de Fred gibi Mert Hakan Yandaş da olmayacak. Bunlar ceza nedeniyle olmayacaklar. Becao ve Zajc da sakatlıkları nedeniyle kadroda olmayacaklar. İrfan Can ve Crespo'nun sarı kart sınırında olduğunu, sarı kart görürlerse bir sonraki maçta oynayamayacaklarını da vurgulamamız gerekiyor. Benzer durumda belki merak etmiş olabilirsiniz diye söyleyelim. Davinson Sanchez'in oynama olasılığı son derece düşük, oynamayacak diyebiliriz. Hemen hemen Hakim Ziyech'in oynamasını bekliyoruz. Orada da, yani Galatasaray'da da şöyle bir gerçek var. Sacha Boey, Barış Alper, Torreira ve Davinson Sanchez oynarsa sarı kart gördükleri takdirde bir sonraki maç Konya maçında sahada olamayacak. Hemen şöyle dönelim. Arda kardeşler yönetecek karşılaşmayı saat 19'da pazar akşamı oynanacak karşılaşma. Fenerbahçe'nin kadrosunun Livakovic, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Djiku Ferdi, İsmail Yüksek Crespo, İrfan Can szymanski, Tadic ve Dzeko 11'i olacağını bekliyoruz. Böyle söyleyebiliriz. Birkaç tane de istatistik verelim size. Gerçekten değişik istatistikler var. Fenerbahçe'nin golcülerinin müthiş bir performansı olduğunu her zaman söylüyoruz. Dzeko, szymanski, Tadic ve İrfan Can'ın Fenerbahçe'de atılan 44 golün 33'üne imza koydukları ve bunun da %75'e tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Bunu özellikle söyleyelim. Ve şut değerlerinde Galatasaray'ın iyi olduğunu ama isabet karnesinin Fenerbahçe'de gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani daha az şut çekiyor Galatasaray'a göre ama daha isabetli şut çektiğini söyleyebiliriz. İsabet karnesi daha yüksek. Tabii ki hava topu konusunda topun havaya kalkması halinde, yani havadan oynanması halinde Galatasaray'ın avantajı olacak. Oysa Fenerbahçe topu yere indirince daha avantajlı. Gerek İrfan Can, gerek Tadic, gerek szymanski, bunlar topu yere indirerek boy olarak da baktığımızda daha etkili oyuncular. Ve bu manada tabii top havaya kalktığında, yükseldiğinde de Abdülkerim'in ligde birincilik basamağında olduğunu Abdülkerim Bardakçı'nın söyleyelim.
Muslera ile Livakovic arasındaki kıyaslama sık sık gündeme geliyor. Livakovic tabii Muslera'nın yanında gerçekten de çok eksik ve zayıf kaldı. Şöyle söyleyebilirim. <clears throat> Kalesine gelen 28 şutta %60.7 oranda en kötü 4. sırada yer alan kaleci konumunda. Muslera ise 40 şutun 32'sinde başarı sağlayıp %80 kurtarışla ligin 3. sırasında yer alıyor söyleyebiliriz. Tabii ki Fenerbahçe'nin avantajı olan bir konu var. Ondan da bahsederek şu istatistiklerle kafanızı çok fazla karıştırmayayım. Atakları gole çevirmede Kanarya'nın yani Galatasaray, Fenerbahçe'nin üstünlüğü bulunuyor. Bir başka önemli noktada Fenerbahçe ön alan baskısı sonucunda 9 gol atıyor ki yine ön alan baskısıyla başlayacağını düşünebiliriz. Bu şekilde Galatasaray'ın sadece bir gol attığını söyleyelim. Tabii kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum ama istatistikler de bazı oyun anlayışı açısından bize veriler oluşturuyor. Onu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Evet, şimdi şöyle devam edelim. 3 tane de önemli konu var. Bunlardan söyledik. Fenerbahçe'nin 3 oyuncusu scoutlar tarafından izlenecek dedik. Szymanski'den bahsettik. Osayi ve Ferdi'den bahsettik. Osayi Samuel zaten İngilizlerin adeta radarında. İngiliz basınına yansıyan, Team Talk'a yansıyan habere göre bu sezon 23 maçta 2 gol 4 asistle oynayan Osayi Samuel, Nijeryalı oyuncuyu şu anda Crystal Palace devreye girdi, istiyor. Daha önce Leeds United ve Wolverhampton'dan da teklifler almıştı oyuncu. Şimdi oyuncuyu izleyecekler. Bunların hangisi gelecek onu net olarak bilmiyorum ama izleme söz konusu olacak. Bir başka önemli konudan daha bahsedelim. Attila Szalai'den bahsedelim. Menajeri isterseniz geri getirebilirim diyor. Szalai de geri dönmeye çok sıcak bakıyor. Çünkü gittiği yerde mutlu olmadı ve çok da ciddi bir rakama gitti. 12 milyon 300 bin euroya gitmişti. Sadece 5 maç 333 dakika oynadı ve menajeri yani isterseniz hemen Szalai'yi getireyim diyor. Hani Szalai'yi ister mi Fenerbahçe? Ben yani çok mutlu olarak oynattığını düşünmüyorum. Yani başlangıçtaki iyi performansından sonra biraz geri düştü. Ama orada hemen söyleyelim, Jorge Jesus'un da etkisi var. Hani Szalai öylesine kötü bir oyuncu da değil. Reddedilecek bir oyuncu değil. Bakalım bu konuda Fenerbahçe'nin kararı ne olacak? Henüz daha net bir kararı bilmiyoruz. Ama Şunu söyleyelim, bir resmi açıklama geldi. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. BNN Breaking'in haberinden sizlere bir bilgi ulaştırmaya çalışacağım. Nemanja Maksimovic, orta sahada ön libero oynayan oyuncuyla ilgili Getafe'nin oyuncusu, menajeri Fenerbahçe'den teklif aldığını doğruladı. Yani resmi teklif geldi bize dedi. 18 maçta bir golü var. 17'sinde ilk 11 başladı. 2024'te sözleşmesi bitiyor. Dolayısıyla hani enteresan bir gelişme, oyuncunun teklif aldığını menajeri doğruladı. Yani tabii ki Fenerbahçe oraya zaten Rade Krunic'le anlaştı orta saha bölgesine ama demek ki ekstra bir seçenek de olabilir. Bu yani ön görüşme de olabilir. Ama bir resmi teklif aldığını, daha doğrusu görüşme için ön anlaşma yaptıklarını söyleyebiliriz. Yani menajerinin teklifi doğruladığını söyleyelim. Sözü uzatmayalım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İki takıma da başarılar dilerim ama en önemlisi şu: sakatlık olmadan, belli tatsızlıklar olmadan keyifli bir maç izleyelim. Sadece biz değil, az önce söylediğim gibi 5 kıtada 100 ülke bu maçı izleyecek. İnşallah alnımızın akıyla bu derbiden çıkarız. Beni izleyip dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.